Efendim şu anda bizlerle birlikte canlı yayında Profesör Doktor Sefer Şener, İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Şimdi biraz önce de gördük, salgın küresel ekonomiyi de etkiliyor elbette. Büyümelere etkisi negatif yönlü oluyor. Hiç şüphesiz ne anlama geliyor bütün bu veriler ve elbette sizler için, yani bu konunun uzmanları için sürpriz mi bu?
İyi yayınlar diliyorum Ahmet Bey. Tabii bu büyüme rakamları bugün beklediğimiz rakamlardı açıkçası. Yani hatta şöyle söyleyeyim, piyasanın beklentisinin biraz da altında bir büyüme rakamını gördük. Yani daha olumsuz bir beklenti vardı ama biraz daha üzerinde bir rakamı görüyoruz. Bu şu anlama geliyor Ahmet Bey aslında. Baktığınızda özellikle 2019'dan itibaren küresel ticarete dönük, aynı zamanda sadece küresel ticaret değil, dünya ekonomisindeki daralmalara dönük bir beklenti vardı. Yani pandemi süreci yaşanmasa bile sırf küresel ticaretteki gerilimlerden ve dünya ticaret hacmindeki daralmalardan dolayı aslında ekonomilerin küçülmesi bekleniyordu. Hatta şöyle söyleyelim, bu küçülme aynı zamanda da gerçekleşti. Biraz önce siz rakamları verdiniz. Hakikaten Amerika mesela ikinci çeyrekte %32,1 daraldı. Yani bu görülmemiş bir rakam. Hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan beri, Birinci Dünya Savaşı'ndan beri görülmemiş bir rakam. Avrupa Birliği aynı şekilde. Avrupa Birliği'nin toplam ortalaması %15 civarında bir küçülmeyi işaret ediyor. Dolayısıyla zaten bunlar vardı. Üzerine bir de pandemi sürecinin eklenmesi hakikaten hem küresel çapta bütün ekonomilerin, Japonya dahil, İngiltere dahil, Almanya dahil. Bakın Almanya çok lokomotif bir ekonomidir Avrupa Birliği için. Fakat son dönemde %9, %8 küçüldüğünü, %11 küçüldüğünü görüyoruz çeyreklik bazda. Hatta tamamında %15'lik bir küçülmeyi işaret ediyor. Dolayısıyla zaten küresel ticaretteki gerilimler Amerika ile Çin arasındaki, aynı zamanda rakamların sürekli dünya için geriye gidiyor olması, üzerine bir de pandemi süreci eklenince doğal olarak bu rakamlar bu şekilde geldi. Bugün bizim rakamlarımız da açıklandı. Yani büyüme rakamlarımızı da gördük. Bir önceki çeyreğe göre %9,9'luk bir küçülme var. Aslında gerçekten bu beklediğimiz bir rakamdı. Çünkü biz Mart ve Nisan aylarında dip seviyesini gördük. Yani bu aslında şunu da ifade ediyor. Bu bugün gelen rakam ekonominin söylendiği gibi çoğu sektörlerde V şeklinde toparlanmayı yeniden yaşayacağını gösteriyor. Bunu biz öncü göstergelerden anlıyoruz. Zaten bunu daha önceki öncü göstergelerden %9'lar civarında olacağını biz bekliyorduk. Ancak bundan sonraki aşamada özellikle geçen hafta içerisinde gelen imalat sanayi endeksleri, kapasite kullanım oranları, reel kesim güven endeksleri bize şunu gösteriyor. Türkiye ekonomisi için Nisan ayında dip seviye görüldü.
Ondan sonraki aşama V şeklinde toparlanmayı gösteriyor. Bu rakamları böyle değerlendirmek lazım. Yani tüm dünyada çok ciddi ekonomik daralma var. Bakın Japonya'dan bahsediyorsunuz, Amerika'dan bahsediyorsunuz, Avrupa Birliği'nin tamamından bahsediyorsunuz. Hatta şöyle söyleyelim, Avustralya son 28 yıldır ilk defa küçüldü bu yıl. Yani 2020 yılında Avustralya'da ilk defa küçüldü. Sadece pozitif ayrışan birkaç ekonomi var. Yani Çin sürecine devam ediyor kaldığı yere. Çünkü üretimi kesmedi. Türkiye evet ikinci çeyrekte bu sıkıntıyı yaşadı ama üçüncü çeyrek gelen öncü verilerden çok daha rakamların yukarı seviyelere taşınacağını, o toparlanmanın Türkiye için de başlayacağını gösteriyor. Dolayısıyla Türkiye gibi, Çin gibi gelişen ülkeler hakikaten bu kadar badirenin arasında pozitif ayrışacak gibi gözüküyor. Bugün gelen rakamlarda dolar bazında baktığımızda mesela 153 milyar dolarlık bir kapasiteyi gösteriyor. Yani gayri safi yurt içi hasılada biz 80 milyon hepimiz 153 milyar dolarlık bir rakam üretmişiz bu dönem için, ikinci dönem için. Doğal olarak bunu gördüğümüzde üçüncü çeyrek için umutlarımız daha da yeşermiş oldu. Yani bu seviye artık Türkiye ekonomisi için görülecek en büyük dip seviyeyi görmüş olduk. Yani bundan sonraki aşamada üçüncü çeyrek rakamlarında ve dördüncü çeyrek rakamlarında bu ivmelenmenin Türkiye ekonomisi için pozitife döneceğini ve yukarı seviye olacağını görüyoruz. Çünkü baktığımızda rakamlarda açıkçası en büyük etkenin hizmet sektöründe olduğunu gördük. Yani hizmet sektörü biliyorsunuz turizmle alakalı daha çok. Yani Türkiye'nin oradaki gelirlerinin bu pandemi süreciyle birlikte azalması aslında bu rakamları görmemize yol açtı. Çünkü ihracatta da küçük çaplı da olsa bir azalma var ama ihracatın etkisi gördüğümüz kadarıyla çok fazla olmamış bu rakamlar üzerine. Çünkü ihracattaki beklentinin aksine Türkiye ekonomisinin ihracatının çok fazla azalmadığını gördük bu son dönemde. Sadece en önemli etken gördüğümüz kadarıyla bu rakamlarda turizm sektörünün etkisi. Şimdi Temmuz ve Ağustos ayından itibaren ekonomi yeniden açıldığına göre, turizm yeniden hafif de olsa canlanmaya başladığına göre o zaman biz şu umuda rahatlıkla şu sonuca varabiliyoruz. Diyoruz ki hem öncü göstergelerin tamamı pozitif geldi, hem turizmde bir hareketlenme var, hem de dünya konjonktüründeki yapıya baktığımızda o zaman diyoruz ki Türkiye ekonomisi de Çin gibi 3. çeyrekte pozitif ayrışacak ekonomiler arasında. Yani şunu göz ardı etmemek lazım. Dünya tamamıyla bu pandemi süreciyle bir yangın yerine döndü. Yani siz etkilenmiyorsunuz belki ama ihracat yaptığınız ülkeler çok detaylı etkilendiği için doğal olarak sizi de etkiliyor. Yani sadece burada doğrudan etkilenme yok. Dolaylı etki de çok fazla. Bakın Avrupa Birliği'nin tamamı %15 daralıyor. Bu şu demek.
Biz %50'ye yakın Avrupa Birliği'ne ihracat yapıyoruz. Bunun için etkileniyoruz. Amerikan ekonomisinde ikinci çeyrekte %32'lik daralma var Ahmet Bey. Yani bu rakamlar hakikaten bizim hiç yaşamadığımız, hiç görmediğimiz rakamlar. Onun için bu kadar yangının içerisinde etkilenmemek, yani Türkiye ekonomisinde bundan etkilenmemesini beklemek hayalcilik olur herhalde.
Evet.
Ancak alınan tedbirler, özellikle mesela dün de işte kısa çalışma ödeneği de yeniden ötelendi biliyorsunuz. 2 ay daha devam ettirilecek. Yani hükümetin almış olduğu bu tür önlemleri, kısa çalışma ödeneğinden bakın bugüne kadar 4 milyonun üzerinde kişi yararlandı.
Evet.
Dolayısıyla bu tür önlemlerle biz 3. çeyreğin Türkiye ekonomisi için daha rahat olacağını düşünüyoruz.
Evet.
Daha iyi bir büyüme rakamının geleceğini düşünüyoruz.
Sayın Şener, çok teşekkür ederim efendim kıymetli değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar diliyorum Ahmet Bey.